Akşam e, tabii sen bu geceleri çok yaşadın. Öncelikle Onur Gecesi, neler söyleyeceksin? Bu gibi gecelerin katkısı nedir Türk sporuna?
Yani e, bu gecede gördüğünüz gibi eski şampiyon hocalarımız, abilerimiz, yeni şampiyonlar, yani herkes bir arada. E, Türk e, madalya almış ülkemizin başarıyla temsil etmiş sporcular burada buluşuyorlar, tanışıyorlar. Bütün sporcular. Büyükşehir Belediye'mizin de, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin de böyle e, anlamlı ve güzel bir gün düzenlediği için çok teşekkür ediyoruz. Spor A Ş'ye özellikle de. Yani bir birliktelik, hatırlanma, her şey yani bu, bu gibi geceler. Dediğiniz gibi onur gecesi.
Peki. Evet, onların sayfası başarılarla dolu, background'u başarılarla dolu. Londra bitti. Yaşam devam ediyor. Yeni olimpiyatlar var, yeni hedefler var. İşte Selçuk Çebi. Ee, tabii iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki. Selçuk, güzel bir gece.
Evet.
Tabii Cenk'e de, Sayın Kaptan'a da sorduk ama sen de önemli bir duayensin. Neler söyleyeceksin?
Tabii ki öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımızın Kadir Topbaş'ın böyle bir güzel bir organizasyon yaptığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Çünkü burada sadece bir güreş camiası değil, tamamen Türkiye'de, Türkiye'ye mal olmuş tüm spor camiası gördüğümüz kadarıyla burada tekvandosu, futbolu, güreşi, boksu, halteri. Ee, bu tabii sporun güzelliğini gösteriyor. Bütün branşların bir araya gelerek kaynaşması bizim için çok güzel. Daha güzel dostluklar, tamamen bir aile ortamı olduğu için çok mutluyuz. Biz de buraya layık gördükleri için e, bu organizasyonu yapan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz tabii ki.
Çok güzel bir duygu. Bir defa sizler de çok iyi bildiğiniz gibi biz yıllar boyu hep boks ödülleri gecelerini yaptık. O geceler boyunca boksta hizmeti geçmiş, emeğini vermiş, ter akıtmış kardeşlerimizi, aynı zamanda hakemlerimizi, hocalarımızı, e, antrenörlerimizi davet ettik, onurlandırdık. Aynı şekilde o geceler boyunca biz e, duayenlerimizi davet ettik. Duayenlerimize biliyorsunuz ödüller verdik. Onların yaşarken anılması gerektiğini, hatırlanması gerektiğini belirttik. E, bunlar tabii çok güzel şeyler. Böyle geceleri e, yapmak lazım, onurlandırmak lazım, hatırlamak lazım diyorum.
Alptekinler burada. Aslı Çakır Alptekin, İhsan Alptekin. Onlar biliyorsunuz atletizmin yeni gururları, yeni gülen yüzleri.
Önemli modeller. Aslı güzel bir akşam.
Evet.
Bu gibi gecelerin öncelikle spora katkıları nelerdir? Bu geceyi bir değerlendirelim.
Yani tabii ki de burada olmaktan dolayı mutluyuz. Çünkü e, spor adına bir şeyler yapılıyor ve e, ben de bir sporcu olarak burada durmak, yani olmaktan çok mutluyum. E, bu gelecek nesillere de bir örnek bence. E, zaten asıl amacımız bu, geleceğimizi, e, gençlerimizi spora yönlendirmek ve e, bu tür organizasyonlarla onların ilgisini çekmek, e, onları da spora teşvik etmek bence. E, eminim ki aslında Türkiye'de çok yetenekli kişiler var e, ama e, bu konularda fazla bilgi sahibi değiller. Biz de onlara yardımcı olarak birçok yeteneklerin ortaya çıkmasını sağlamak istiyoruz ve Türkiye'ye birçok başarı getirmelerini istiyoruz aslında. Çünkü Türkiye'de o kadar çok yetenekli kişiler var ki e, yani bu başarılı edebilecek bir sürü kişiler var. Bunları çıkartıp ülkemize bir sürü şampiyonluk getirmelerini istiyoruz aslında.
Evet, şimdi tabii e, Aslı gerçekten yeni bir sayfa, yeni bir yüz, yeni bir heyecan. Çünkü çok pozitif bir kimlik ve kişiliği var. Bu süreci en yakından takip eden hocası olarak siz bu gece için neler düşünüyorsunuz?
Bu gece çok güzel bir gece. Biz e, bizim de burada olmamızdan e, biz büyük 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 bir mutluluk duyduk. E, İnşallah daha ileriki zamanlarda daha çok güzel şeyler olacak. E,
Evet. Peki Aslı'nın kimliğiyle ilgili vermiş olduğum profil eksik mi yoksa ben bir muamma mı yaptım? Çok pozitif bir kimliği var, yüreği, sevgi dolu. Spor e, yani bundan sonraki kuşaklara verdiği mesaj çok pozitif.
e, evet, güzel güzel mesaj. Zaten önemli olan bundan sonrası. E, buraya kadar geldik. Bundan sonrası çok bizim için çok çok daha önemli. E, İnşallah her şey e, gönlümüzce olur. E, Türkiye'ye e, işte aslı bir rol model olarak Türkiye'ye e, güzel şeyler katacağına ve at, özellikle atletizm ve spor açısından e, iki bin yirmi olimpiyatlarında da büyük bir rol oynayacağını düşünüyorum.
Hacı Kongre Merkezi'nden herkese iyi akşamlar. Önemli gece. Sayın Kadir Topbaş yine sporu ödüllendirdi. Ama bunun e, hikayesini kendisinden dinleyelim. Çok anlamlı bir gece. Basın da bekliyor ama kısaca geceyi nasıl özetleyeceksiniz?
Evet. Evet, bu gece çok farklı bir anlayışla hazırladığımız, İstanbul'da yetişen ve bizim gururumuz olan, bayrağımızı göndere çeken, dalgalandıran, Balkanlardan, Avrupa'dan, dünyadan ve olimpiyatlardan madalyalar taşımış son üç yılın e, güzel sporcularını davet ettik. Aileleriyle birlikte bir de özel ödüllendirmek, sadece e, müsabakalar sonunda derecelerini ve altınları getirdikten sonra birkaç gün manşette kalan değil, zaman zaman hatırlandıkları göstermek adına e, İstanbul'un gururları diye ben e, ifade etmek istiyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Diliyorum ki esasında millet olarak çok daha fazlasının hakkına sahibiz, hak etme, etmiş durumdayız. Çünkü e, nüfusunun yüzde kırkı on sekiz yaş altında olan bir ülkenin e, olimpiyatlara çok daha büyük bir kafileyle katılması ve katılmak değil, madalyalara dönmesi gerekiyor. iki bin yirmi olimpiyatlarına hazırlanırken bunun da hazırlık içerisinde olmamız gerekiyor. Büyükşehir Belediyesi olarak zaten bu hazırlıkları yapıyoruz. Altyapıya Ciddi destek veriyoruz. Amatör kulüplere ciddi destek veriyoruz. dört bin sekiz yüzün üzerinde lisanslı sporcumuz var değişik branşlarda e, ve bu desteğimiz sürecektir. Burada kulüplere, sponsorlara, hatta özel şahıslara ve vakıflara da görev düşüyor ki her biri birkaç sporcuyu alarak gurur vesilesi olacak sonuçları varmaları için destek versinler.
Başkanım biz sizi tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Fazla bekletmiyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet. Bir kez daha sporcuları onure eden, destekleyen böyle değerli belediye başkanları da ekranlarınıza getirdik. Gerçekten İstanbul'da spor ödülleri görülmeye değerdi. Haliç'te e, özellikle yapılan bu etkinlikte Kadir Topbaş'ı bir kez daha tebrik ediyoruz. Evet, Nur'la biz önemli röportajlar yaptık. E, bunu da tabii Londra'da sıcağı sıcağına madalyası boynunda. Tabii Aslı Çakır Alptekin bir de e, Gamze Bulut önemli röportajlar vermişti.
Evet.
Hocalarınla anlamlı röportajlar yapmıştık ama Nur Tatar bugün burada olacaktı, olamadı. Çünkü önemli projeleri var, önemli programları var. Ama telefon hattında Nur Tatar sizler için bakalım neler söyleyecek. Nur, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Öncelikle seni bir kez daha kutluyoruz ve bu başarının artarak devamını diliyoruz. Değerli başkan da şu an zaten stüdyo konuğumuz. Peki bu madalyanın öyküsünü bizi Londra'ya bir getir bakalım. Sen kendi yüreğinden milli takıma geldikten sonra bu hedefi e, inanarak koymuştun ve Allah e, muvaffak etti. Altını kaçırdık ama biraz Londra'da yap, tatami'de yaptığın müsabakaları, ruh halini ve gelen başarıyı bize anlatır mısın?
Ben öncelikle iyi akşamlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar Nur.
Gerçekten <laughs> gerçekten çok hani farklı ve güzel bir duygu bu. Çünkü bunu küçüklüğümden beri bırakmıştım bu hedefi ve yanımda olan e, küçüklüğümden beri destek olan ailem ve bana el uzatan federasyon başkanım Ali hocam. Hani gerçekten yanımda olan o kadar çok insan vardı ki ve bu başarıyı onlarla birlikte koşmak, tüm Türkiye'nin dualarıyla birlikte orada savaşmak, Türkiye'yi temsil etmek çok güzel bir duyguydu benim için. Ee, anlatılmaz bir duygu. Orada savaşmak ve Türkiye'ye bu madalyayı getirmek, e, Türk bayrağını gönüllere çekmek, gönül isterdi dediğiniz gibi İstiklal Marşı'nı okutmak ama bunu Avrupa ve dünyada yaptık. İnşallah e, iki bin on ikide ikinciliği olarak bayrağı gönüllere çekebildim. İnşallah iki bin on altıda İstiklal Marşı'nı da ekleyeceğim Allah'ın izniyle. E, duygularım böyle.
Tabii Tek Rumeli T V e, mikrofonlarını özellikle beraber yapmış olduğumuz röportajda başta Van'a hediye etmiş olduğum bu madalya tüm Türk halkına armağan ettin. Van'da da muhteşem bir karşılama oldu. Şu an Ankara'dasın ama Van'la ilgili bölümüyle ilgili neler söylemek istersin?
Tabii öncelikle ben iki gün önce Van'daydım tabii ki. Onların beni karşılamaları, yani inanılmaz sahiplenmeleri, sadece onlar değil. Gerçekten tüm Van halkı büyük bir ilgiyle karşıladı. Tüm Türkiye'nin bakış açıları ve bize destekleri, tüm herkes o kadar güzel duygularla yaklaştı ki bize. Bu gerçekten bizi çok mutlu etti. Ee, inanılmaz sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz herkese. Bu bizim için çok güzel bir duyguydu. Van halkını çok selamlıyorum, çok öpüyorum buradan tekrar tekrar. Tüm Türkiye'de öyle gerçekten. Çok güzel bir duygu.
Tatami'de Türk kadınını, Türk bayrağını en iyi şekilde temsil ettin. Rio'da inşallah devamını göreceğiz. Peki stüdyoda çok genç Nur Tatar olma yolunda ilerleyen genç sporcularımız var. Onlara bir e, ablaları olarak, Türkiye'nin gururu Nur Tatar olarak nasıl bir önerim var? Bir de yeni öğretim e, sezonu yeni başladı biliyorsun.
Ya tabii ki şimdi insanların tabii ki şimdi insanların bakış açıları çok fazla değişti. Eskiden bana tekvando denildiğinde ya da bana soruyorlar hangi sporun tekvando dediğinde hani aa dövüş sporu ya ben kızımı göndermem ya da ben oğlumu göndermem diyen insanlar bana tekvandonun kurallarını söyleyebiliyorlar. Öğrendiler çünkü bunu gördüler ve izlediler. Hani bu gerçekten benim için çok güzel bir duygu. Tekvandonun Türkiye'de gelişmesi ve büyümesi, öğretilmesi ve artık insanların ya ben de çocuğumu tekvandoya yazdırıyorum demesi bizi çok mutlu ediyor. Hani bu doğu ve batı olarak, hani doğuda biliyorsunuz kız çocuklarına saygın, hani hem eğitimde hem sporda e, aileler açısından biraz sıkıntılıydı. Ama şimdi insanlar ve aileler o kadar güzel bakıyor ki spora ve eğitime. Hani bu bizi çok mutlu ediyor gerçekten. Ben azıcık da yani küçük bir örnek bile olduysam ne mutlu bana diyorum. Ve inşallah tüm ailelerin de e, çocuklarına spora, eğitime fazlasıyla istedikleri branşa vermelerini gerçekten öngörüyorum. Hani bu beni çok mutlu eder gerçekten.
Evet. Tabii güreşte hocasını üç defa ard arda olimpiyat şampiyonu olan önemli e, bayan güreşler gördük ama özellikle müsabakalar anında kenardan teknik olarak yıldızları yetiştiren önemli teknik adamlar. E, sen bu konuda teknik adam dendiği zaman milli takım antrenörünü nasıl ifade ediyorsun? Bu müsabakalarda duruşu, maç analizi, hakemlerle olan diyaloğu ve talimatlarıyla antrenörün bu başarısındaki yeri nedir?
Ya sonuçta hani ya sonuçta e, bizim antrenörümüz gerçekten hani inanılmaz, zaten dünyada da gerçekten teknik bir antrenör seçilmiştir. Hani bu bize antrenör, yani maç anındaki, maç esnasındaki bize e, oradaki bilgileri gerçekten çok çok mükemmel bir motive veriyor bize. Hani o an onu uygulamamız gerçekten bize puan kazandırıyor. Bütün sporcular için de böyledir ve inanılmaz motive sağlıyor bize. Sadece onu dinlememiz, onunla birlikte olmamız, hani onunla bütünleşip orada o maçı devam ettirmemiz gerçekten çok farklı.
İnşallah hani bu bütün sporcular için öyledir ve hani sonuçta her branşta olduğu gibi hakemlerin de bakış açıları farklı. Hani bu gerçekten hani bize bizim hani şans diyeyim. Hani benim Kore'yle maç yapmam finalde belki hani Kore'yi biraz e, tutmaları, çünkü atasporları ve e, Kore'nin altın madalyası yoktu. Bu gerçekten e, benim için biraz dezavantaj oldu. E, ama sonuçta bunlarla da mücadele etmem gerekiyor benim. Ve inşallah e, bu kez Kore'yi yenildik ama inşallah bir dahakine yenmeyi düşünüyorum Allah'ın izniyle. İnşallah önümde dünya şampiyonası var, ona hazırlanacağım. E, orada Kore'yi, bütün ülkeleri devirmek istiyorum ve İstiklal Marşı'nı okutmak istiyorum.
Peki e, çok teşekkürler e, yayına katıldığın için. Başarıların devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İnşallah istediğiniz bilgileri vermişimdir. Sesiniz çok net gelmiyor. Biraz sorunlu.
Fevkalade güzel. Sen duygularını paylaştın. Biz herhangi bir bilginin peşinde değildik. Çünkü sen Türkiye'nin Nur Tatarısın artık.
Gerçekten.
Yani bizim Nur Tatarımızsın.
Çok
Başarılar Nur.
çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tüm Türkiye selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederim bu yayını benimle paylaştığınız için. İyi akşamlar diliyorum.
Tabii sen seyredin. İyi akşamlar Nur, biz de stüdyodayız. Bizi de unutma.
Evet Sayın Başkan.
<laughs> Başkanım, öpüyorum ellerinizden.
<laughs>
<laughs>
Herhalde sen sen şu anda seyredemiyorsun.
Evet. Bir dakika Nur. Evet.
Seyredemiyorsun Nur.
Evet.
Şimdi buradaki genç çocuklara bir mesaj vermen lazım. Sen de onların yaşındaydın. Tam otuz tane burada tekvando çocuk var. Gazi Osman Paşa Belediyesi'nden, Bağcılar'dan. Tekvando sporunu yapmak nasıl bir duygu? Yani sen yaptığın sporu seviyor musun? Başarılı olmak için sevgi çok önemli sporda. Onlara bunu ifade etmen lazım. İşte Nur ablanız sizin yaşlarda başladı.
Tabii ki.